Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Aralık Pazartesi, hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerle sekiz şirketin haberini özet bir biçimde paylaşmaya çalışacağım. İlk haber Koza Polyester'in. Koza Polyester yüzde beş yüz bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi üç Aralık iki bin yirmi dört olarak belirlendi arkadaşlar. Şişecam'la alakalı bir haber var. Şişecam, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki soda külü faaliyetlerimiz kapsamında Ciner grubunun Şişecam Wyoming L L C şirketindeki yüzde yirmi nokta dört oranındaki dolaylı paylarının tamamının ve Pasifik Soda L L C şirketindeki yüzde kırk ortaklık paylarının yine tamamının iş geliştirme bedeli dahil toplam iki yüz seksen beş milyon üç yüz seksen dokuz bin A B D doları bedel karşılığında devralınmasına yönelik müzakere sürecinin başlatılmasına karar verildiğini duyurdu arkadaşlar. Diğer şirket haberi Sabancı Holding ile alakalı. Sabancı Holding iştiraklarından Enerjisa Üretim Alman Hamburg ile işbirliği sözleşmesi imzaladı. İşbirliği kapsamında farklı hidrojen üretim yöntemlerinin analiz edilmesiyle maliyet verimliliği, çevresel etkiler ve teknolojik uygulanabilirlik konularında kapsamlı sonuçlar elde edilmesi planlanıyor. Ayrıca Türkiye'de kurulması planlanan araştırma parkı ile yenilenebilir enerji sistemleri, enerji depolama çözümleri ve şebeke istikrarını artıracak teknolojiler üretilmesi hedefleniyormuş arkadaşlar. Aydem Yenilenebilir Enerji'nin elektrik üretimi ile ilgili bir haber vardı. Aydem Yenilenebilir Enerji şirketin elektrik üretimi Ekim ayında yıllık bazda yüzde beş azalırken iki bin yirmi dört dokuz ayda yüzde dört düşüş kaydetmiş. Koç Holding ile alakalı haberde Koç Holding Yapı ve Kredi Bankası paylarının satışına ilişkin Q N B grubu ile bir görüşme söz konusu olmadığını açıkladı arkadaşlar. BİM'le alakalı da dün gece bir pay geri alım haberi paylaşıldı. Pay geri alım kapsamında dört yüz yetmiş dört T L sekiz kuruş fiyattan yüz bin adet pay geri alınmış ve şirketin sahip olduğu BİMAS payları on bir milyon dört yüz doksan dört bin üç yüz seksen üç adete ulaşmış. Şirket sermayesine oranı yüzde bir nokta seksen dokuz olmuş. Yani enflasyonun yüksek olduğu, faizlerin yüksek olduğu dönemde perakende sektöründe özellikle BİM, Migros bunlar da hem iyi kazandılar hem de yatırımcılarına çoğu şirket iyi kazandırmazken bu şirketler iyi kazandırdı arkadaşlar. Böyle de bir durum var. sekiz şirketin haberini sizlerle paylaşmak istedim. Şirketlere ait haberleri bu kanaldan takip edebilirsiniz. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.